Moda Ankara T V'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda sosyal medya fenomeni Berat Toksöz var. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle seni tanıyarak başlayabilir miyiz?
İsmim Berat, bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Müzikle uğraşıyorum, sosyal medyayla ilgileniyorum. Kendi haline takılan bir adamım.
Şarkılar çıkartacaksın ki hali hazırda zaten şarkıların var. Bunlardan bize kısaca bahsedebilir misin?
Güzel hazırlandık, güzel planlarımızı, programlarımızı oluşturduk. Bu sene dokuz on tane şarkı çıkartacağız. Hazırlıklarımızı tamamladık. Hatta bir tanesi de önümüzdeki hafta çıkacak.
Ben özellikle gurbetten bahsetmek istiyorum biraz. Sen de sahne arkasında hiç konuşmamış gibi yapalım hadi burada.
<laughs>
Gurbetten bahseder misin bize? Onun senin için ayrı bir önemi var biliyorum.
Ya Gurbet şarkısını çok seviyorum. Hepinizin de aslında bildiği bir şarkı. Yani Özdemir Erdoğan'ın şarkısı. Şarkıya kendimi yakın hissediyorum. Ben burada hissetmediğim veya sevmediğim şarkıları söylem- söylemiyorum. E, gurbete kendimi yakın hissettiğim için ben Gurbet şarkısını seçtim. Belli amaçlar, belli istekler uğruna memleketini terk eden bir insanı anlatıyor. Ben de böyle şeyler yaşadım. O yüzden bu şarkıyı kendime yakın hissediyorum ve seviyorum. Çünkü bu şarkıda aşk anlatılıyor. Bu şarkıda memleket aşkı anlatılıyor. Bu şarkıda bir sürü problem anlatıyor ve belli amaçlar uğruna memleketini terk eden ve bu zorluklara katlanan bir adamın hikayesi var. Klibimizde de bunlardan bahsettik. Memleketimizden bahsettik. Bazı problemler, bazı sıkıntılardan bahsettik. Sevgili Özdemir Erdoğan da kırmadı. Beni destekledi. Ben ona da buradan tekrardan teşekkür etmek isterim. Böyle güzel bir hikayesi var. Seviyorum da. Siz de çok seveceksiniz. Yani eski şarkıyı, eski bildiğimiz şarkıyı ben uyarladım.
Uyarlayacaksın günümüze. Evet.
Güzel olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı. Zaten ben çok beğeniyorum bu eski şarkıların günümüze uyarlanmasını. E, merakla da bekliyorum ama merak ettiğim bir şey daha var. Sosyal medya fenomeni Berat mısın yoksa müzisyen Berat mısın? Hangisi sensin aslında? Bu böyle bir ikilem içerisinde misin?
Ben doksanların çocuğuyum. Bizim zamanımızda internet yoktu. Vardı ama bu şekilde kullanılmıyordu. Bu sosyal medya kullanımı yeni yeni başlamıştı. iki bin on, iki bin on ikiler böyle daha böyle aktifleşmişti. Biz ilk sosyal medyayı o zaman kullanmaya başladık. Vine uygulaması indirdik. Vine uygulamasından sonra eğlenceli içerikler ürettik. Instagram'a eğlenceli içerikler ürettik. Sevdiğimiz güzel işlerdi. Güzel arkadaşlarla tanıştık. Güzel kitlemiz oldu. Ben kariyerimi müziğe çevirdim.
Son zamanlarda aslında bu e, gördüğümüz bir şey. Sosyal medya fenomenlerinin şarkı çıkarması. Sen de aslında akıma uyum sağlamak mı istedin? Yoksa gerçekten istediğin için mi? Yoksa kazanç sağlamak mı istedin?
Ben on üç yaşımdan beri müzikle uğraştığım için müziğimi birazcık daha sosyal medyayla geliştirebilirim diye sosyal medyaya bir başlangıçlığımız oldu. Ne zaman dönüş yapacağıma hiçbir zaman karar verememiştim. İki buçuk seneye yakın oldu. Ve her zaman içeriklerimde, müziklerim, şarkılarım, coverlarım hep e, yer alıyordu. Kendimi o yüzden o arkadaşlarla ayrı tutuyorum. Onların yaptığı işe tabii ki saygı duyuyorum. Onlar müzik yapmak için müzik yapmıyorlar. Onlar içerik üretmek veya belki de içindeki o an yaşadığı duyguları anlatmak istiyorlar.
Hı.
Ben tüm hayatımı anlatmak istiyorum sadece.
Sen aslında müzik yapmak için sosyal medyayı kullandın. Yanlış mı anladım?
Yani çok öyle de söylemek istemiyorum ama e, sosyal medyayı çok seviyorum.
<laughs>
Çok güzel arkadaşlarla tanıştık. Çok güzel bir kitlemiz oluştu.
Hı hı.
Onlar da beni bu şekilde tanıdılar, bu şekilde sevdiler. Onlara ben içimdekileri bu şekilde daha iyi anlattığımı düşündüğüm için.
Hı hı.
Tamam, çok güzel videolar çektik, eğlendik, güldük ama gerçekten bu içimden gelmiyor. Ben buna devam edersem yapmacık olurum ve para kazanmak için senin az önce söylediğin gibi bu şekilde devam edilir dedim.
Hı
Onlar da anlayışla karşıladılar beni.
hı.
Onlara güzel şarkılar, güzel müzikler, hislerim, hayat görüşüm, hayat bakışlarımı anlatmak için böyle bir yol gösterdim veya yol çizdim diyebilirim.
Peki müzik için bir eğitim aldın mı? Kariyerin için ne yaptın?
on üç yaşımdan beri müzikle uğraşıyorum. Elektro gitaristim.
Hı
Ee, bir sürü sahnede gitar çaldım. Bir sürü ünlünün arkasında gitar çaldım.
hı.
Hayalim Teoman'ın arkasında gitar çalmaktı. Olmadı.
Yetişemedin.
Yani yetişebilirdim aslında.
<laughs>
Ailem Bartın'dan çıkmama çok izin vermedi. O gün Şanlısoy'la çalışacaktık. Yine Bartın'dan çıkmama izin vermediler. Başkent Devlet Konservatuvarı'nda eğitim alıyorum. Piyano eğitimlerim devam ediyor. Piyano çalabiliyorum, gitar çalabiliyorum. Ritimlerle iyiyim. Yani kendimi bildim bileli müzikte eğitiyorum. O yüzden hani şu eğitimi aldım, bu eğitimi yaptım, şunu yaptım diyemiyorum. Çünkü bu alıp biten bir eğitim değil. Hayatım boyunca devam edecek bir süreç. Küçük yaşlarda başladık. Hala da belki de ölene kadar devam edecek.
Az evvel ailenin aslında izin vermediğinden bahsettin Bartın'dan çıkmana. Ne noktada bu e, tam tersine döndü bu rüzgar? Ya da sen mi bir yerde noktayı koydun?
Şimdi onları da yanlış anlamıyorum. Bu olmak zorunda.
Hı hı.
Ee, günümüz, yani annelerimiz, babalarımız bizim iyiliğimizi istiyorlar ister istemez. Düzgün bir işe girsin.
Hı
İşte konservatuar okutmam, işte memur olsun, K P S S'ye hazırlansın, maaşlı bir iş olsun gibi algıda oldukları için bu kabullenmediler. Bu çocuk bu yolda gider, bu çocuk bu yolda ilerler diye. Ve ben Bartın'dan gidene kadar onların istediklerini yaptım. Üniversiteyi kazandıktan sonra kendi hayallerim, kendi istediklerim, mutlu olmak için yapmak istediğim şeyleri yapmak için çabalamaya başladım.
hı. Seni çok iyi anlıyorum. Beni de İstanbul'a göndermemişlerdi ama bir şekilde gittim.
Bir şekilde.
Bir şekilde gidiliyor gerçekten.
<laughs>
Gençlerimize de buradan kötü örnek olalım. <laughs>
Kötü örnek değil yani, burada onlara söylemek, hani söylemek istediğimiz bir şey varsa mutlu olmak için bir şeyler yapın.
Ailelere karşı gelmekten kastım. <laughs>
Yapmak istediğiniz şeylerin peşinden koşun.
Evet.
İnsanların iki tane hayatı var. Bir hayal ettikleri hayat, bir de yaşadıkları hayat.
Hı.
Yani hayal ettiğiniz hayatı yaşamak için şu anki hayatınızı güzelleştirmek için çabalayın diyebilirim. Bilmiyorum, belki karışık bir cümle kurmuş olabilirim ama
<laughs> Peki hayal ettiğin hayatla yaşadığın hayat arasında şu anda bağlantı kurabiliyor musun? Yani yaşıyor, yaşayabiliyor musun daha doğrusu hayal ettiğin hayatı?
yani arasında bir sınır var ama sanırım e, hep bu sınır bir korunacak.
Hı.
Hayal ettiğim hayat için e, yaşadığım hayatı yaşamam gerekiyor.
Hı hı. Ne hayal ediyorsun peki? Biraz özel değilse biraz çıtlat bize hadi.
<laughs> Özel bir olayım yok aslında.
<laughs>
Çok söyleyecek bir şeyim yok. Biz seninle sohbet ediyoruz. Benim düşüncelerim, fikirlerim ben sana anlatabiliyorum. Benim hayalim de, benim düşüncelerim, benim hayata bakış açım, benim konuştuklarım daha fazla insan daha fayda sağlasın, daha fazla insan görsün bunu. Bunu da ben müzikle yaptığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Müzikle yapacağımı da biliyorum. Ve bunun için de çabalayacağım. Yani üç soru önce sordun, müziği para için mi yapıyorsun falan gibi bir soru sormuştun ya.
Bozuldun mu biraz bana?
Yani yok yok, çok güzel bir soru.
<laughs>
Parayla ilgili hayatımda derdimi hep azaltmaya çalıştım ki müzikten para kazanmaya çalışmayayım.
Hı hı.
Yani müzik benim için tamamen içimden gelen ve kendime anlattığım bir, nasıl ne, ne denir bilmiyorum yani.
Peki bazı şarkıcılardan bu e, sosyal medya fenomenlerinin e, şarkı çıkarması hakkında tepki gösterdiğini görüyoruz zaman zaman. E, onlara da hak veriyor musun? Ne düşünüyorsun onların tepkisi hakkında?
Hak verdiğim noktalar da var, hak vermediğim noktalar da var.
Hı hı.
Çünkü e, sosyal medya, dijital medya çok artık güçlenmeye başladı. İlk zamanından beri. Ve bu insanların bir kitleleri var, sanatçıların da bir kitleleri var. Bu arkadaşlar kitlelerine müzik de yapar, şarkı da söyler, oturur konuşur da, istediklerini yapar. Kimse kimseye laf edemez yani. Ben bunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ne mankenler şarkıcı oldu, ne başka birileri neler oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. Yani bunlar unutulur geçer. Önemli olan gerçekten müzik yapmak istiyorsa bu arkadaşlar gerçekten kendini belli bir yerde kanıtlarlar. Yapmak istemiyorlarsa da zaten belli bir yerden sonra bırakırlar.
Evet. Peki ya sosyal medya? Sen evet az önce bahsettin, Vine'dan e, aslında popülariteni elde ettin. Ama artık bu sosyal medyada e, var olmak istiyor insanlar. Bir şekilde sosyal medyadan gelir elde etmek istiyorlar. Sence o pozisyonlar artık doldu mu? Bu artık sosyal medya fenomenliği için e, Kotalar doldu mu aslında? Söylemek istediğim bu.
Hiçbir zaman dolmadı ve biz bunu ilk başlarda kendi hep dolduğunu düşünürdük. Tamam, oldu bu iş, artık başka fenomen çıkıyor. Hayır. Bu iş büyüyerek çığ gibi büyüyor. Bu işin tek bir kuralı var, istikrar. İstikrarlı bir şekilde yapmak istediğin bir şeyi yapmaya devam edersen olur. Hedefinden şaşmayacaksın. Ama bu dışarıdan göründüğü kadar gerçekten kolay değil. Bir sürü dijital reklam ajansı, dijital medya ajansları, bir sürü firmalar bunun için çalıp çabalıyorlar, uğraşıyorlar. Ee, dışarıdan göründüğü kadar hiçbir şekilde kolay değil. Tek bir kural var, istikrarlı bir şekilde yapmak istediğin şeyi sabrederek devam ettirmek. Bunu yaptığın sürece rakiplerin önüne geçersin.
Gençlere tavsiyem bu mudur aslında sosyal medya, iş yapmak isteyenlere?
Kesinlikle, ke- kesinlikle budur. Sadece ben bir şarkıyla ünlü olacağım, ben bir videoyla patlayacağım, böyle olacağım diye düşünmesinler. Bugün atacakları bir adım, bugün okuyacakları bir kitap, iki sene sonraki o kişilerin karakterlerini belirleyecek hareketler. O yüzden bunu bilerek sabretsinler ve devam etsinler. Gerçekten yapmak istiyorlarsa.
Peki sosyal medyada yeni projelerin var mı aslında? Bunlar varsa eğer bize biraz bahseder misin?
Şimdi sosyal medyanın içinde, içindeyiz. Sosyal medya ajanslarıyla çalışıyoruz. Bazı ajanslarla görüşüyoruz. Büyük firmalarla iletişim halindeyiz. Çünkü bu aynı zamanda bir şarkı pazarlamak gibi değil, ürün pazarlamak. Aslında pazarlamak. Şöyle dışarıdan baktığın zaman bir ürünü nasıl pazarlayabiliriz? Bununla alakalı sürekli görüşüyoruz, sürekli tartışmalar halindeyiz. E, projeler şu anda müzikten başka projeleri kabul etmiyorum. Yapmamaya çalışıyorum. Olduğu zaman da ekip arkadaşlarımız arasında e, çözüme ulaştırmaya çalışıyoruz. E, müziğin haricinde bir projede yer almak istemiyorum şu anda.
Yani ne güzel. Gerçekten demek ki odak noktan artık müzik olmuş.
Evet, evet.
Senin adına çok mutluyum ve bundan sonraki projelerini de merakla takip edeceğiz. Moda ailesi olarak ve ben.
Teşekkürler ederim.
Ee, peki buradan seni seven takipçilerine ne söylemek istersin son olarak?
Söylemek istediğim o kadar çok şey var ki yani e, buraya söylemek söyleyebilirim.
<laughs> Kısaca alalım.
Mutlu olmak için yaşasınlar. Mutlu olmak için yaşayın arkadaşlar. Mutlu olmak için çabalayın. Hayallerinizin peşinden koşun. Ve çok çalışın ya. Başka ne söyleyebilirim ki? Emin olun çok iyi yerlere geleceksiniz. Şöyle kalp yapayım bir.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Bu kadar yoğun temponun içinde bizi kırmayıp buraya kadar geldin.
Çok, çok sağ olun.
İnşallah yeni projelerinde tekrardan görüşmek üzere.
Tekrardan görüşürüz inşallah. Buradan Moda ailesine de selamlar olsun.
Çok teşekkürler. Hoşça kal.